Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün TikTok hayat hilelerini deneyeceğiz sizlerle birlikte. Geçen çektiğimiz video bayağı bir ilgi gördüğü için bu serinin ikincisini çekmeye karar verdim. Geçen çektiğimiz videoyu izlemeyenler varsa şu taraftan ulaşabilirler. Arkadaşlar videoyu ufak bir duyuruyla bölüyorum. Artık Drive'de Cuma, Cumartesi, Pazar on dokuz sıfır sıfırdan yirmi iki sıfır sıfıra kadar sizlerle birlikte canlı yayınlar yapmaktayım. Siz de gelin, eğlenelim, güzel vakitler harcayalım. Drive kanalımı da takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi o zaman hızlı bir şekilde videomuza devam edelim. Elimde gördüğünüz sarımsağı pratik bir şekilde nasıl çıkartabiliriz onu göstereceğim. Videolarını izlediğimde bunu ortadan ikiye böyle yarıyorlar. Ondan sonra böyle tepesinden şöyle pırt yapıyorlar. Tüm sarımsağı ortadan ayırıyorlar böyle. Hepsini çıkartıyorlar. Biz bunu deneyeceğiz. Bakalım olacak mı, çok merak ediyorum. Şuraya biz önceden hazırladık her şeyimizi. Bir doğrama tahtamız, bir bıçağımız, bir tane de sarımsağımız var. Eğer yaşınız küçükse ailenizden izinsiz bir şekilde sakın ama sakın kesici, delici, biçici, yani ne varsa yoksa bunları sakın ama sakın yaşınız küçükse ailenizden habersiz bir şekilde kullanmayınız. Şimdi biz bunları bir deneyelim. İnşallah tek seferde yaparım. Deneyelim. Şimdi tepe açısını geçtiğimize göre şuradan ortadan ikiden şöyle bir yaracağız. Ondan sonra bakacağız. İnşallah olur. Bir deneyelim bakalım. Yavaştan ben giriştim. Şöyle yarısını kesmemiz gerekiyor. Şöyle. Aa, sarımsağın içine baksanıza, çok güzel. Ben böyle hiç hiç böyle beklemiyordum. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Bu köşeyi bir atalım. Ortalık var ya şu an çok kötü kokmaya başladı ya. Şuradan böyle çekiyorlarmış. Şu tepeden çekiyorlarmış ama çıkmıyor bende. Niye çıkmıyor? Çıksana oğlum. Çıkmadı. Çıkmadı. Olmuyor. Olmuyor bu. Bu, bu taraf olmadı. Bakın uğraştım, çabaladım ama burası hep de battı şöyle, baksanıza. Şurayı yapayım bir. Şu olacak mı? Aa, bu taraf oldu lan. Aha bak. Evet evet evet.
Ama iç, içi çıkmadı. İçi de çıkıyor.
Aa, çıktı işte. Oldu böyle değil mi? İçi bu değil mi arkadaşlar?
İçinin pembesi de çıkacak.
Aa, olması gerekiyor bunun ya. Zaten tek tek ellerimize çıkardık da biz bunu. Şöyle yaptığımız zaman direktmen çıkması gerekiyor onun. Biz bunu yaptık ama bakın olduğu gibi gözükmedi ve ortalık çok kötü kokuyor. Ellerim var ya, leş kokuyor, leş. Baksanıza ya, olmadı. Bunu şu tepesinden böyle bastığımız zaman her şeyin çıkması gerekiyordu ama bu olmadı. Büyük ihtimal oluyordur. Biz yapamamış olabiliriz. Ama ben buna olmadı diyorum. Buna kocaman bir çarpı veriyorum ben kendimce. Sıradaki TikTok hayat hilelerimize geçmeye zamanı geldi. Evet arkadaşlar, ikinci hilemize de gelmiş bulunmaktayız. Elimizde üç tane saydam bir bardak var. Saydam normal herkesin bulabileceği, bakkallardan veya başka bir yerlerden alabileceği bardaklar var elimizde. Şimdi biz bu bardakları üfleyip de diğer bardak içerisine atmamız gerekiyormuş. Şöyle. Ben kamera arkasını defalarca kez denedim. Bu sefer sizin karşınızda denedim. Şimdi bunları o zaman bardaktan bardağa şöyle döndürüyorlar, tamam mı? Döndürdükten sonra üflüyorlar falan, diğer bardağın içine giriyor böyle. O zaman yakından bir görelim bunları. Bu bardağı ilk başta şuraya koymamız gerekiyor. Sizi görmeniz için şöyle yapacağım ben. Alttan basınç yapayım ki içine düşmesin. Bizim bardaklar biraz şey. Şöyle üfleyeceğim, diğer bardağa oturacak. Daha üflemeden, daha üflemeden böyle olduysa. Olmuyor lan bu. Oğlum hep biz yiyorlar lan. Oha, çok güzel durdu. Ama olmuyor ki. Biz mi yanlış yapıyoruz?
Ay, aa, oluyordu, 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 oluyordu. Vallahi oluyor, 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 oluyor. Bunu döndürmemize gerek yokmuş ki. Anam. Tamam, buraya denk geliyorsa şuraya koyalım abi. Yukarıdan deneyeceğim. Anam. Böyle iş olmaz olsun ya. Olmuyor ya, olmuyor. Biz beceremedik ya. Deniyoruz deniyoruz olmuyor. Al bardağı da kırdık. Koy şuraya. Yapan yapıyor ama ben yapamıyorum. Niye öyle? Ya bir kere de olsa şaşardım zaten ya. Kaç kere deneyeceğiz arkadaş? Bir kere de olsa şaşardım ya. Onun yerine şu hareketi yaparım daha iyi. Siz bunu yapabiliyor musunuz? Bardağı böyle yarısına getiriyorsunuz. Böyle değil. Kaç kere deneyeceğim acaba? Siz bunu yapabiliyor musunuz? Yapıyorsanız valla aşağı yorumları bekliyorum ben. Kaçta yaptığınızı söyleyin. Hep böyle düşüyor. Böyle düşmemesi gerekiyor. Bunun ters düşmesi gerekiyor. Evet, sıradaki hilemize geçelim o zaman. Ben bu hileye yani yapan yapıyor diye biliyorum. Ama biz yapamadık. Ben yapamadığım için ben bu hileyi geçersiz sayıyorum ama bunu yapanlar var. Ben bunu onay veriyorum. Birkaç yerlerden izledim, gördüm ama ben yapamadım. Sıradaki hilemize geçiş yapalım. Üçüncü hilemize de devam edelim o zaman. Yani şu ana kadar bir hile becerdiğimizi zannetmiyorum. Hepsinde fail çıktı ya. Söylentilere göre şöyle iki tane bir bardağımız var. Tabii ki de bu bardak şu an süs olarak duruyor. O bardağın içindeki su çok önemli. Şu bardağın içerisindeki suyu bunun içerisine ekleyeceğiz. Ondan sonra bu bardağı öyle bir şey yapacağız ki, şu elinizdeki gördüğünüz bardağı öyle bir şey yapacağız ki böyle şok olacaksınız. Ben bunu hiç denemedim ama etrafta çok gördüm. Oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum ama ben yapacağım, deneyeceğim. İnşallah bu da fail çıkmaz. Ya zannetmiyorum fail çıkacağını. O zaman yavaş bir şekilde yani şöyle bir suyumuzu dökelim. Artistik bir şekilde. Yani şu kadar su yeterli bizim için. Yani şu bardak önemli değil. Bu bardağı şöyle köşeye koyabiliriz. Bizim için bu bardak önemli. Bu bardağın içerisindeki suyu yarısına kadar doldurursunuz. Daha güzel olur ya da birazcık daha altını doldurabilirsiniz. Yani ağzına kadar sakın ama sakın doldurmayın. Şunun ağzına kadar doldurmayın. Az bir şey doldursanız yeterli. Arkadan çakmağı yolla bakalım. Yolla bakalım çakmağı. Evet, tekte attım. Şimdi biz bu bardağı yakacağız arkadaşlar. Yaktıktan sonra sizler nelere şahit olacaksınız. Ben de nelere şahit olacağım. Bunları göreceğiz birlikte. İlk defa deniyorum. O zaman yakalım. Artısı bu kadar mı lan? Ulan ne güzel yüksek çıkacak zannettim ya.
Ayarla, ayarla.
Artısı bu kadarmış.
Hı.
Yakıyorum. Hazır mısınız? Var ya tam şu hizada şey e, duracakmış. Öyle söylüyorlar. Öyle öyle gördüm ben. İnşallah olur. Bak ama sakın ama sakın yaşınız küçüktür müçüktür bunlar deniyorsunuz abi. Ben ben sorumlusu değilim. Onu diyeyim. Yakalım etrafını. Kaç saat bekleyeceğiz şimdi biz bunu böyle? Ha yanıyor. Yanıyor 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 yanıyor. Görüyor musunuz? Yanıyor. Harbiden dedikleri gibi varmış. Sıradaki TikTok hilemiz ise bir tane makas, bir tane çakmak, bir tane mum, bir tane de C D ihtiyacımız var. Tabi eskiden kullandığınız şu an çalışmayan C D olsa daha iyi olur. Şimdi bu C D'nin üzerine makas yardımıyla, makasın keskin köşesi yardımıyla bunu kazımamız gerekiyor. Kazıdıktan sonra bunun arkasını mum yardımıyla yakacağız. Ondan sonra buradan üflediğimizde baloncuk çıkacakmış böyle. Hani geçen videomuzu izlediyseniz havludan bir şeyler yapmıştık biz. Oradan bakabilirsiniz. Aynı o tarzda bir şey olması gerekiyor.
Gerekiyormuş. Bakalım olacak mı? Bayağı bir köşesini kazımanız gerekiyor. Ben kazıyabildiğim kadar kazıdım. Ama bu işlemi yaparken bir yerinizi kesersiniz maazallah. Ben sorumlusu değilim. Videonun başında da söyledim. Sorumlusu ben değilim. Bunu kazıdıktan sonra mumumuzu yakmamız gerekiyor. Simsiyah olana kadar çakmakla yakacağız. Çakmağın gazı bitmesin diye biz mum kullandık ama böyle bir şey oldu. Şimdi bunu buradan üfleyeceğiz. Ufacık çıktı harbiden ha, baksanıza. Bu kadar çıktı ama bunun böyle olması, bayağı olması gerekiyor. Biz yanlış yerden yaptık galiba. Şunu o zaman birazcık daha yakalım. Bunun üzeri böyle şey olacak, siyah siyah olacak. Siz de görüyorsunuzdur. Yavaş yavaş pötür pötür olmaya başladı. Vallahi patlayacak diye korkuyorum ha. Tamam. Aa, oluyor gibi, oluyor gibi. Ben bir daha deneyeceğim. Bunu ben yapana kadar deneyeceğim. Bayağı bir siyahlaması gerekiyor. Ben bunu bayağı bekleyeceğim ya. Bayağı yumuşaması gerekiyor bunun. Bu patladı ya. Allah cezanı vermesin. Üç tane delik oldu burada ya. Ben oldu sayıyorum bunu ya. Bu sefer üstünden yakalım. Bu sefer yaktığım yerden üfleyeceğim. Bakın pötür pötür olmaya başladı.
Aa, oldu.
Aa, oluyor oluyor oluyor. Ön tarafından yakıyormuşsun. Ön tarafından yakıyormuşsun. Arka tarafından üflüyormuşsun. Tamam tamam tamam. Ben bunu oldu olarak sayıyorum. Şimdi o zaman sıradaki TikTok hayat hilemize geçiş yapalım. Şimdi sıradaki hayat hilemizde tekrardan çakmakla yola çıkıyoruz. Bu videonun baş kahramanı bildiğiniz çakmak oldu. Şu elimde görmüş olduğunuz mumun fitilini, bunu çakmağa yakacağız. Daha sonra bunu üfleyeceğiz. Bunun dumanıyla tekrardan yakabiliyormuşuz. Bakalım bunu yapabilecek miyiz? Şimdi o zaman hızlı bir şekilde çakmağımızı yakalım. Bunu söndürdüğümüz zaman bunun dumanıyla beraber şey yapacakmışız. Hadi hadi hadi. Olmadı. Ben tekrar deneyeceğim. Bu oluyormuş ya. Bu oluyormuş. Benim bildiğim oluyormuş bu. Ananı satayım. Oo, elim yandı. Oluyor mu bilmiyorum ama. Tekrar deniyorum. Ya anan ya. Olmadı ya. Şimdi tekrardan yakıyorum. Bakalım olacak mı? Bence olacağını zannetmiyorum ama inşallah olur. Olmuyor lan bu. Bizim çakmağımızın verimliliği düşük. Tekrar tekrar deniyorum ama yapamadım ben bunu. Oluyor işte ya. Oluyor, bana ne? Olması gerekiyor. Bizim çakmağımızın şeyi, ucundaki artısı çok düşük. Baksanıza şu kadar yanıyor. Hızlı hızlı yakmamız gerekiyor. Oldu. Oldu, bu sefer oldu. Oldu oldu. Evet oldu. Siz bunu oldu olarak sayabilirsiniz. Oldu oldu, bu oldu. Tamam, ben buna onay veriyorum. Bu oldu ya, ben bunu kabul ediyorum. Bir daha bunu yapabilir miyim bilmiyorum ama arkadaşlarınız yanınızda yaparsanız bayağı havalı bir şey bu. Ben yaptım ya, yaptım. Yaptım yerine sayıyorum bunu. Aa vallahi yandı. Bak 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 deniyorum, bak bak bak. Aa yine yandı. Bakın.
Aha vallahi oldu. Tamam, ben bunu sayıyorum. Ben bunu olduğu yerine kabul ediyorum. Sıradaki TikTok hilemize geçiş yapalım o zaman. Son TikTok hilemize gelmiş bulunmaktayız. Tabii ki de tam nerede gördüğünüzün aynısını yapmaya çalışacağım. Havlu yardımıyla bildiğiniz yüzümüzü sildiğimiz, ellerimizi sildiğimiz havlu yardımıyla ayıcık yapacağız. Peluş bir ayıcık yapacağız. Bu havluyu üç tane lastik bant, bir tane kurdele ile beraber güzel bir peluş ayıcık yapacağız. Ben yapacağımı hiç zannetmiyorum ama kamera arkasında bir, birkaç kez denedik. Farklı havlularda denedik. İlk başta şunu yarısına kadar sarmamız gerekiyor. Yani siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama sıkı sıkı sarmamız gerekiyor. Gevşek gevşek sararsanız olmaz. Yarısına kadar sardım ben. Şimdi diğer yarısını da saralım. Yarısına kadar ikisini de sardık. Bunları sardıktan sonra sardığımız yer var ya, şu arası. Tamam, bunun e, göz kararı şuradan şu şu boydan şöyle katlıyoruz. Katladıktan sonra yanlara bunu şey yapıyoruz. Yani anladınız siz. Aynı bu şekilde bakın. Arkası böyle birazcık genişlettik biz buraları. Böyle bunun kolları oluyor. Bu da bizim ayağımız oluyor. Şimdi en önemli kısma geldik. Şimdi bu bildiğin zaten peluş bir tane elbiseli bir insan oldu yani. Biz lastik bant yardımıyla ilk başta şunu gövdesini lastik bant yardımıyla sarmamız gerekiyor. Şöyle. Şöyle bir görüntümüz oldu bizim yani. Tam şöyle yapmak istediğimiz şey şu. Şunun kulaklarını yapmamız gerekecek. Kulaklarını yapmamız için parmağımızla şöyle ortasını bulmamız gerekiyor. Ortası burası. Tamamdır. Sıkıntı yok. Katladığımız yer orası. Bir tane lastik bant alıyoruz. Bu lastik bantı da şöyle ilk başta elimizde iki kere üst üstüne geçiriyoruz. Ondan sonra ortaya geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi kulağı olmaya başladı. Diğer lastik bantımızı alıyoruz. Bunu da ikiye katlıyoruz. Bunu ikiye katladıktan sonra bunu da alıyoruz. Bu şekilde geçiriyoruz. Buraya baktığımız zaman ayıcığa benzedi. Şimdi kurdele yardımıyla bunu güzelce dolayacağız. Yani şey, lastik bandımızın olduğu yeri dolayacağız. Lastik bandın gözükmemesi gerekiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ayıcığımız bitmiş bulunmaktadır. Ayıcık aşırı güzel oldu. Çok tatlı oldu. Baksanıza ya. Arka tarafı da böyle oldu. Sizlere şunu söylüyorum. Elinizde saydam bir lastik bant varsa daha güzel bir görüntüsü çıkar ortaya. Veya elinizde başka bir kurdele renkleri varsa daha güzel bir görüntü çıkar ortaya. Veya başka bir havlu renginiz varsa lastik banta uygun ama havlunuzun ince olması gerekiyor. Yani kalın bir yüz havlusu olmaması gerekiyor. O zaman daha çok zorlanırsınız. Bayağı da güzel, tatlış bir şirin bir tane peluş ayıcığımız oldu. Havludan, yani dışarıdan almamıza gerek yok artık. Kendi evinizde de bunları yapabilirsiniz. Bu dakikaya kadar izlediyseniz veya izlemediyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Aşağıda da yorumlarınızı bekliyorum. Sizler bunu yapabildiniz mi yapamadınız mı çok merak ediyorum. Videonun da başında dediğim gibi DLive'de canlı yayınlara başladım. Sizlerle birlikte canlı yayınlar yapıyorum. Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Aşağıda açıklamalar kısmında onun da linki vardır. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz ve şuradan diğer videolara gidebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bayağı da güzel bir şey oldu. Baksanıza şöyle burnunu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz şöyle çekerek. Bu arada gözde takabilirsiniz. Çok da güzel bir şey oldu. Baksanıza afilli oldu.